Bugün sizlerle birlikte 2023'e gitmeden önce biraz oyun oynayayım dedim. Hadi bismillah. 2023 gireceğiz yani. Birkaç dakika sonra. 30-31 dakika sonra. Yeni yılınız kutlu olsun arkadaşlar. Yani şöyle açalım. Bir saat bekleyebiliriz. O yüzden sizi bekletmeyeceğim. Hemen açılana kadar şu videoyu bir durdurayım. Açıldı arkadaşlar. Şimdi sunucuya bağlanıyor diyor. İnşallah bağlanır. Yani. Bakalım. Savaş topu oynayacağım. Da açılırsa. Basıyorum. Ha. Ne? He, hesaplaşma tamam tek. Başka dükkandan yeni ne gelmiş? He tamam. Arkadaşlar burada videoyu durdurmam lazım. Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Yani 30 video da olmayacak aslında. İki video aynı anda atacağım. Biraz 3 video da olabilir. Saat 2023'e oğlum kadar. Anam oha arasından geçti mermi. Çok şanslıyım. Huh, ölmedim. Hadi. Hadi Allah. Allah'ım salli. Lan. Lan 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 lan. Bu ne bu ne? Bu benim. Şunu alalım. Alırsak inşallah. Arkadaşlar videom 10 dakika olacak. Aha. Anam burada bir varmış. Yok artık. Haberim yoktu. Şunları patlatayım diyorum da izin vermiyor. Dead boy. Dead boy. Kanka o benimdi. Ya keşke. Aha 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 bismillah. Arkadaş olalım dedi. Şimdi buna dalabiliriz. Gel kanka. Da boşuna gitti şimdi. Süper. Boşuna gitti süper ya. Öf. Anam. Anam.
Birkaç video atacağım. O ne? O ne? Tek de öldürdü, hiç ellemedi bile. Neyse, bu videom 12 dakika falan olabilir. Onu dediğime bakmayın biraz. Ne karakter türü seçeyim bari. Aman bu iyi ya, 8 seviye. Hadi bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Oha, ben öldürdüm. Oha. Burada bir vardı, burada bir vardı. Lan nereye gitti? Tövbe tövbe. Bismillah. Kaç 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 kaç. La çık. Hemen gitti la. Ama bu ne olmuş ya? Vallahi de billahi de ne olmuş. Biraz noob. Yani ben değil, Mustafa. İnşallah bu videoyu görmüyordur noob dediğimi. Hadi bakalım arkadaşlar, burada videoyu kesmem gerekecek. Çünkü annem bir şeylerle uğraşıyor. Bir dakika. Bir dakika. Arkadaşlar tam videomu devam ediyorum. Daha kimseyi öldürmedim. Lan. Bizimki yine bir şeylere karışıyor. Pro sensiz olmaz kardeşim. Sen de gel de seni bir öldüreyim ayrına. Öl. Öl lan. Paha. Lan burada. Burada ben biliyorum ya. Aa, bittik. Kanka bana vurma. Bak bir de arkadaş olduk. La pro yüzünden öldüm ya. Bir saniye arkadaşlar. Yine annem bir şeylerle uğraşıyor. Arkadaşlar arkadan annemin sesi gelebilir. Ona aldırış etmeyin. O yüzden videoyu kestim. Ve şu an oyuna yeni başlıyorum. Şimdi aldırış etmeyin. Allah'ım. Share and subscribe. Aa bak. Şey diyor. Chester vallahi da doğru söyledi. Share and subscribe dedi. Vallahi da doğru söyledi. Ne diyeyim? Yani. De. Orada bir tane daha Chester var.
Chester yerini bilmiyorum sanma. Hala. O benim. O ne lan? Evet. Bir saniye arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, hadi videomuza devam edelim. Keşke oyuna başlarken videoyu açsaydım. Şimdi annemin öksürüğün sesini. Sesi. Hadi bakalım. Yeni yıla çok az kaldı. 12 dakika sonra. Ay şu 12'yi gösterince videoyu bitireceğim. Bir daha video çekeceğim, öyle diyeyim. İkinci videomu çekeceğim. La oğlum hep tutturmak zorunda mısın Allah'ım? Lan değil mi? Bir de burada gaz vardı. Sen niye beni öldürmeye çalışıyorsun? La başka bir de sağ ol. Sağ ol kardeşim. Arkadaş olalım hadi. Vallahi. Acaba 2023 olunca Brawl Stars'a ne gelecek? La bu ne ya? La oğlum bunun için mi arkadaş oldun? Arkadaşlar bence kimseye güvenmeyin, bence daha iyi. La bir kupa. Oo. 16.600 oldum hemen. Normalde hiç böyle şanslılık olmaz. Bu arada Ammar diye bir arkadaşımız var. İnşallah bu videoyu görüyordur. Ammar. Bu şey oynuyor, Brawl Stars. Ona çok teşekkür ederim. Beni 16.000 yaptı. Normalde 15.000. Çok sağ olsun. Neyse. Videomuza devam ediyoruz. Hangi savaşçıyı seçeceğim? Yok, Griff değil. Şey olabilir. Ne olsa.
Bir saniye arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar videoyu çok bölüyorum. Affedersiniz. Çünkü gerekiyor. Acaba ne alayım? Veremedim ya. O piti piti mi yapsam? O piti piti. Karamela sepeti. Lastik jimnastik. Dandik. Hamama gittik tepeden. Dik. Colette. Colette geldi. Allah'ım salli. Surge mi geldi? Aynen Surge geldi. Colette değil. La bu ne? Arkadaşlar arkadan sayı gelecek. Aldırış etmeyin lütfen. Annem yine bir şeyler açtı. 7 1 4 1 3 1 falan diyorlar. Nereden bileyim ne diyorlarsa işte. Şu şey bir kıramam. La oğlum biri bana niye dalaşacak şimdi? Kır kır kır. Kır Allah'ımın biraz kır kır. Aa öldük. Vallahi billahi de öldük. Salak. Tabi sızımı geri almazsam olmaz. <laughs> Şimdi tersten o biti biti yapacağım ama. Veya arkadaşlar şey yapayım. En sevdiğim karakterlerden Griff. 22 rütbeli 9 seviye. Bu ne? Bu iyi, bu iyi. Arkadaşlar zamanım doldu, videoyu kaydedeyim. Sonra bir tane daha video açacağım. Görüşürüz. Hey.